Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. İşte Türkiye'nin saati tam da on sekiz otuzu gösterdiğinde biz de dop dolu bir gündemle, Beyaz Ana Haber'le yeniden karşınızdayız. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz ve bültenimize geçiyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı bütçesi gergin geçen görüşmelerin ardından Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edildi. Efendim, zaman zaman sert tartışmaların da yaşandığı görüşmelerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddialarıyla ilgili sözleri C H P'li vekilleri kızdırdı. Komisyonda aslında tansiyon hiç düşmedi.
Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticaretini yapan şerefsizdir. İddia etmeyen Kılıçdaroğlu da şerefsizdir. Bu kadar basit. Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Hadi bakalım.
Sen de şerefsizsin. Tamam mı? Sen şerefsizsin. Sen ahlaksızsın. Sen karaktersizsin. Tamam mı? Yok böyle olmaz.
Gergin başladı, öyle de devam etti. Tansiyon hiç düşmedi. İçişleri Bakanlığı'nın meclisteki bütçe görüşmelerine uyuşturucu iddiaları ile ilgili tartışmalar damga vurdu.
Sayın Bakan'ın dolandırıcılarla, uyuşturucu baronlarıyla herkesin resmi var var var. Konuşuyor, konuşsun.
Sen buraya bak. Sen, sen mahkeme basan eşkıyasın. Sen mahkeme basan eşkıyasın.
Sen terbiyesiz bir adamsın.
Terbiyesiz sensin. Sen mahkeme basan eşkıyasın.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu konuşmasının önemli bir bölümünü terörle mücadeleye ayırdı. H D P'li vekiller Soylu'nun konuşmasını engellemeye çalışınca komisyonda gergin anlar yaşandı.
Elini kaldırma. Elini kaldırma. Elini kaldırma. Elini kaldırma. Elini kaldırma. Kaldırma. Otur aşağı. Otur. Terörist otur. Otur terörist. Otur. Askeri suçluyorsunuz, polis suçluyorsunuz. Teröristler. Oturun yerine. Teröristler.
Bakan Soylu, C H P'li dört belediyenin terör ilişkisini de önümüzdeki hafta açıklayacağını söyledi. İstanbul, Mersin, Adana Seyhan ve Ataşehir Belediyesi'ni işaret etti.
Hangi Kürt kardeşimize bir tane, bir tane en ufak incitecek bir söz söyledik? Bizim bir tek kırmızı çizgimiz vardır. O da terördür.
Muhalefet Partisi'nin vekilleri uyuşturucu ticaretiyle ilgili iddiaları da komisyon gündemine taşıdı. Bakan Soylu iddialara tek tek yanıt verdi.
Türkiye cari açığını kapatmak için uyuşturucu ticareti yapacak. Bu salonda kimin aklına böyle bir şey geliyor ya? Namusumuzu biz buradan bulduk. Siz kimsiniz? Her türlü her şeyi yersiniz. Her türlü işi yaparsınız. Ondan sonra dönersiniz, insanları suçlarsınız. Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticareti yapan şerefsizdir. İddia etmeyen Kılıçdaroğlu da şerefsizdir. Bu kadar basit.
Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Hadi bakalım. İddia etmeyen şerefsizdir. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Soylu'nun ana muhalefet liderine hedef alan sözleri C H P'li vekilleri öfkelendirdi. C H P'li Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Bakan Soylu'dan sözlerini geri almasını istedi. Ancak Soylu sözlerinin arkasında durdu. C H P'li üyeler komisyon başkanının bulunduğu kürsüyü işgal etti. İki kez ara verilen görüşmelerin ardından İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı bütçesi komisyonda kabul edildi.
Anneler, babalar, gelecekte anne olmayı, baba olmayı düşünenler lütfen televizyonlarınızın sesini biraz daha açın efendim. Çünkü sırada anne babalara ibret olması gereken bir haber var. Küçük çocuklarınızı lütfen ne evde ne de sokakta gözünüzün önünden ayırmayın sayın seyirciler. Çünkü şimdi izleyeceğiniz olay bir anlık ihmalin nelere mal olabileceğini gösterecek hepimize. Esenyurt'tayız İstanbul'da. dört yaşında bir çocuk oynamak için yalnız başına sokağa çıkıyor. Henüz neyin ne olduğunu bilmeyen küçücük çocuk elindeki çatalı kaldırımdaki trafoya sokunca müthiş bir patlama meydana geliyor. İşte o küçük çocuk iki üç saniye boyunca trafodan fışkıran alevlerin tam da ortasında kaldı ve her yeri yandı. Sonrasında yaşananlar da en az bu kaza kadar vahim sayın seyirciler.
Trafo dört yaşındaki Çınar'ın yüzüne patladı. Panik olan anne babası böyle birbirine düştü. Esenyurt Battalgazi mahallesinde tek başına sokakta oynayan dört yaşındaki Çınar ölümden döndü.
Yüzüne saçına hep siyah olmuş, derisi soyulmuş.
Küçük çocuğun elindeki çatalı soktuğu kaldırımdaki trafo bomba gibi patladı. Trafodan fışkıran alevlerin ortasında kalan küçük Çınar büyük şok yaşadı. Ağlamaya başlayan küçük çocuk eve doğru koşarken gürültüyü duyanlar da yardıma koştu. Anne babası da panik oldu. Küçük çocuğu iş yerinin önüne getirip su istediler.
Bir ses geldi. Dışarıya çıktık, baktık çocuğa da çata trafoyu şey sokmuş.
Esnaf damacanayla su getirirken öfkelenen baba olaydan sorumlu tuttuğu eşine saldırdı. Esnafsa elleri ve yüzü kapkara olan çocuğa su dökerek acılarını azaltmaya çalıştı. Küçük Çınar ellerini uzatıp su dökmelerini isterken anne babası telaştan hala ne yapacaklarını bilemiyordu.
Bizim dükkana geldiler, su istemişler. Döktüm biraz, yüzüne saçına hep siyah olmuş, derisi soyulmuş. Yoğun bakıma götürmüşler.
Sonunda yoldan geçen bir aracı durdurup küçük çocuğu hastaneye yetiştirdiler. Vücudundaki yanıklar yüzünden hayati tehlikesi bulunduğu için yoğun bakımda tedavi görüyor.
Efendim işte yakışıklı bir damat adayı ve güzeller güzeli eşleri, müstakbel eşleri gösterişli bir kız isteme merasimi yapılacaktı ama bir anda kabusa dönüştü. Kız tarafı kahve ikramı ve yüzük merasimi için evlerinin salonuna süslü bir platform kurmuştu. İşte o süslü platformda sevgililerin isimlerinin baş harfleri de yer alıyordu ancak tam yüzük takma törenine geçecekken o platform gelin ve damat adayının üzerlerine düştü efendim. Sonrasında ne oldu diye merak ediyorsanız haberimizi izleyin.
Kız isteme töreni az daha faciaya dönüşüyordu. Dev platform nişanlanacak çiftin kafasına böyle düştü. İstanbul'da yaşayan Mert ve Evsa birlikteliklerini evlilikle taçlandırmaya karar verdi. Her şey geleneklere göre yapılacaktı. Erkek tarafı gelip usulünce kızı isteyecekti ama genelde aileler arasında yapılan bu sade törende biraz fazla gösterişe kaçmışlardı. Önceden hazırladıkları süslü platformun önüne geçtiler. Damat Evsa'nın getirdiği tuzlu kahveyi yudumladı. Adetlere göre kahveyi bitiren damat adayı cebinden çıkardığı gülü tepsiye koymaya hazırlanırken birden kıyamet koptu. Gösteriş merakları başlarına iş açmıştı. Gelin ve damat adayının baş harflerinin yer aldığı süslü platform bir anda başlarına düştü. Kız isteme merasimi bir anda kabusa döndü. Aldığı darbe yüzünden başını tutan gelin adayı uzun süre kendine gelemedi. Bu görüntüler sosyal medyada yayılınca takipçileri merakla ne olduğunu sormaya başladı. Onları merakta bırakmamak için yeni bir video daha paylaşan genç çift o kazada herhangi bir yara almadıklarını ve düğünü de yaptıklarını duyurdular takipçilerine.
Kimse yok içimde.
Sevgili izleyenler, en küçüğü altı aylık olan dört çocuğunu yüzüstü bırakıp daha on beş yaşındaki çocuk sevgilisine kaçan Gülizar Akbulut olayına bakanlık el koydu. Kocasından şiddet gördüğünü öne süren Akbulut altın ve paraları alıp evinden kaçtı. TikTok'tan tanıştığı on beş yaşındaki bir çocukla yaşamaya başlayan Gülizar'a kayıtsız kalmayan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı. E ortada dört çocuk var, ne olacak? İşte o torunların bakımını üstlenmek isteyen babaanne ve dedeye de destek verilecek.
on beş yaşında bir oğlana kaçmış. Gülizar, sen ne yapmaya çalıştın?
Ne yapmaya çalıştım? Benden kurtulmaya.
Ee, gece on ikisinde altı aylık bir çocuk nasıl bırakılıyor? Benim gece on ikideki çocuğumun hesabını verecek önce.
Şahin'i nereden buldunuz?
Birkaç Aydır konuşuyorduk.
Sen onun yanına ne diye gittin? Bu çocuktan sana eş olur mu ya?
Orada oturan kişiden daha iyi olur.
Gece yarısı dört çocuğunu terk edip TikTok'tan tanıştığı on beş yaşındaki çocuğa kaçtı. Yüzüstü bırakılan torunlarının bakımını üstlenmek isteyen babaanne ve dedeye destek vereceklerini açıklayan bakanlık, anne Gülizar Akbulut hakkında da suç duyurusunda bulundu.
Oğlum kaçırmamış ki, kendi gelmiş. Benim oğlum cahil, daha yaşı dolmamış.
Kahramanmaraş'ta yaşayan yirmi iki yaşındaki Gülizar Akbulut, altı yıl önce Hasan Akbulut'la dünya evine girdi. Çiftin bu evlilikten dört çocuğu oldu. Ancak Gülizar Akbulut, trafik kazası geçiren kocasının üç aylık tedavi sürecinde TikTok'ta on beş yaşında bir çocukla tanıştı. Sonrası zaten tam anlamıyla bir rezaletti.
Eşim Gülizar Akbulut gece on ikide dört çocuğumu bırakmış. Urfa Viranşehir'de birisine kaçmış.
Nasıl e, birbirinizi bulduğunuz, hangi sitede?
TikTok hesabından bulduk, internetten tanıştık.
Buraya bakabilirsiniz.
Hayır kızım, bundan sonra istemiyorum.
Gülizar Akbulut bir gece yarısı çocuklarını uyutup evden kaçtı. Bir daha da geri dönmedi. Kocası onun bulunması için Esra Erol'un programına katıldı.
Neler götürmüş?
seksen bin lira para, on altın götürmüş. Giderken kaçan bir bayan bunu nasıl götürüyor?
Sadece bana sordular. Ben sadece bekarım diye çıktım evden.
Ne dedin onlara?
Kaçıyor musun dedi. Evet dedim. O da tamam dedi. Zaten direktmen eşiyle sohbet ettiler.
Dini nikah kıydınız mı?
Evet.
Parayı harcamasın diye aldım.
Size ne ya?
Parayı eve sakladım.
Gülizar'ın kaçtığı on beş yaşındaki Şahin'in ailesi ilk başlarda bu durumdan şikayetçi değildi. Ama tepkiler çığ gibi büyüyünce Hasan'ın babası Buba Gülizar'ı istemediğini söyledi.
Gülizar gelsin mi geri?
Gülizar, doğruyu söylemiyor, siz doğruyu söylüyorsunuz.
Hayır, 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 hayır istemiyorum, hayır.
Niye?
Dört çocuk annesi, ben şu anda perişan durumdayım.
Olay Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşerken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da konuyla ilgili harekete geçti. Bakanlık Gülizar hakkında suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı.
Habere konu olan kadın hakkında on sekiz yaş altı olan erkek çocuğuna istismarda bulunması ve iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki doğumlu dört çocuğunu terk ederek hayati tehlike oluşmasına sebebiyet vermesi nedeniyle suç duyurusunda bulunulmuştur.
Bakanlık torunlarının bakımını üstlenmek isteyen babaanne ve dedeye de sosyal ve ekonomik destek verileceğini duyurdu.
Gülizar ne yapıyorsun? Gülizar niye bunu yaptın?
Özledin mi çocuklarını? Ya da onları bıraktığın için bu pişmanlığı hissediyor musun?
Şimdi de akıllara durgunluk veren bir hırsızlık olayını ekranlara getireceğiz. Biraz da lütfen sizler de dikkatli olun diye ekleyeceğiz. Çünkü Mersin'de ev almaya çalışan müşterisini tuzağa düşüren bir emlakçı bankadan kredi çektirtip aracında bıraktığı bir milyonu suç ortaklarına çaldırdı. Biraz karışık mı geldi efendim? Anlatacağız. İşte o çalınan paralarla kuyumcunun yolunu tutup karısının kollarını da bileziklerle donattı. Emlakçı müşterisini kandırmayı başardı. Başarmasına da polisleri atlatamadı tabii. Hırsızlarla işbirliği yaptığı belirlenen o emlakçı ve karısını gözaltına alan polisler çalıntı paralarla aldıkları altınlara da el koydular.
Ev almak isteyen müşterisini tuzağa düşürüp parasını çaldı. O parayla kuyumcu da karısının kollarını bilezikle donatırken kameralara böyle yakalandı. Elinde deste deste paralarla iş yerine giren adam Tece mahallesinden bir ev almak istiyordu. Bunun için de bankadan bir milyon yedi yüz bin lira kredi çekmişti. yedi yüz bin lirasını yanında getirirken bir milyonu da karşı kaldırıma park ettiği aracında bırakmıştı. Fakat emlakçının onu tuzağa çektiğinden haberi yoktu. Notere gitmeleri gerekirken müşteriyi iş yerine getirten emlakçının dışarıda iki adamı bekliyordu. Müşteri içeride oyalanırken onlar araca yöneldi. Yüzlerini maskeyle gizleyen ikili kapısını kolayca açtıkları araçtan poşet içindeki bir milyonu çalarak kaçtı. Müşteri onları fark ettiğinde artık çok geçti. Onu tuzağa çeken emlakçıysa plan gereği hiç bozuntuya vermiyordu. Fakat müşteri polise gidince foyası ortaya çıktı. Polisin incelemesi emlakçının araçtan paraları çalanlarla bağlantılı olduğunu belirledi. Hatta emlakçının çaldığı paraları nasıl harcadığını da ortaya çıkardılar. Yakındaki bir kuyumcuya giren bu kadın emlakçının karısıydı. Yanındaki küçük kızının çantasından çıkardığı çalıntı paraları tezgaha yığdıktan sonra kollarını bilezikle donatmaya başladı. Bilezik, kolye derken çaldıkları bir milyonun tamamını altına yatırdı. Üstelik bunları yaparken de çok rahattı. Hırsızlığı ortaya çıkaran polisler emlakçı ve karısıyla birlikte olaya karışan altı kişiyi gözaltına aldı. Kuyumcudan aldıkları bu altınlara da el konuldu. Adliyeye sevk edilen altı kişiden beşi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Esenyurt'ta bir A V M'nin önünde yirmi bir yaşındaki Aleyna Nur Gökçe'ye çarparak ağır yaralanmasına neden olan ehliyetsiz sürücü Sezer Hükümdar tepkiler üzerine tutuklandı sayın seyirciler. Ailesi on bir gündür yoğun bakımda yatan Aleyna'dan umut dolu bir haber beklerlerken beş ay önce alkollü yakalandığı için ehliyetine el konulduğu iddia edilen sürücünün on dört yıl önce yine bir kadına çarparak ölümüne yol açtığı ortaya çıktı.
Sadece kalp atıyor. Melekti yavrum, melekti yavrum. Evim Neşesi. Yavrum hostes olacaktı, daha okuyacaktı.
yirmi bir yaşındaki Aleyna Nur Gökçe'nin hayalleri vardı ama hızlı gelen bir sürücü onu komaya soktu. Aleyna on bir gündür yaşam mücadelesi verirken onu bu hale getiren sürücünün başka bir kadına daha çarpıp öldürdüğü ortaya çıktı.
Bu şahıs makas atarak giderken önü kapandığı zaman aracı sağ tarafa boşluğa alıyor. Oraya araç girme yasağı var. Frene bassa durabilir. Cinayet yani, bu kaza değil.
Aleyna Nur Gökçe izin gününü Kadıköy'de arkadaşlarıyla geçirdikten sonra Esenyurt'taki evine dönmeye çalışıyordu. Metrobüs üst geçidinden indiği anda çevre yolunda kontrolünü kaybeden bir araç hızla üzerine geldi.
Daha önceden bu şahıs başka bir tane kadına çarpmış, ölmüş. Kısa dönem yatmış, çıkmış dışarıya.
A V M'nin önünde trafiğe kapalı yolda otomobiliyle Aleyna Nur Gökçe'ye çarpan Sezer Hükümdar'ın on dört yıl önce de altmış altı yaşındaki Satı Yılmaz'a çarparak ölümüne neden olduğu ortaya çıktı. Aleyna'ya çarpmadan beş ay önce alkollü araç kullanırken yakalandığı için ehliyetine de el konulmuştu.
Bu kişi otuz beş yaşında, şu an benim kız kardeşimle beraber iki kişinin hayatıyla oynuyor. Biri zaten vefat etmiş.
Genç kızı bu hale getiren ve Satı Yılmaz'ın ölümüne sebep olan Sezer Hükümdar tutuklandı ama acılı aile başka canların da yanmamasını istiyor.
Bizim amacımız karşı tarafın başkalarına da zarar vermemesi. Bundan on beş sene önce Satı Yılmaz'dı. Bugün Aleyna oldu, yarın bir başkası olacak. Bu kaza değil yani. Direkt cinayete teşebbüs.
Sürücü kursu arabasıyla değil, özel bir araçla direksiyon eğitimi alan kadın bir sürücü efendim. Karşısında İ E T T otobüsünü görüyor ve panikliyor. E tabi fren yerine gaza basınca da kontrolünden çıkan otomobil hızla kaldırımdaki marketçi ve küçücük kızına çarpıyor. Güvenlik kamerasına da yansıyan işte bu dehşet anlarından yaralı kurtulmayı başaran baba kız sokak aralarında donanımsız araçla eğitim verenlere isyan ettiler. Nasıl etmesinler?
Kızımla biz öğlen saatlerinde dükkana iniyorduk. Perdeyle uğraşırken o arada arabanın son sürat geldiğini gördüm. Sadece sesini irkildik. Ondan sonrası zaten yani görüntülerde var.
Marketçi baba altı yaşındaki kızıyla dükkanın önündeki perdeyi düzeltirken acemi sürücü onlara böyle çarptı.
Bu bayan sürücü bir direksiyon hocasıyla birlikte sokakta eğitim alıyor. Hocası ona diyor ki gaza bas deyince son sürat gaza basıyor. Direkt öyle üstümüze geldi.
İddiaya göre Üsküdar'da ara sokaklarda özel bir araçla direksiyon eğitimi alan kadın sürücü İ E T T otobüsünü görünce panikleyerek gaza bastı.
Sokak arasında eğitim almak ne kadar doğru olabilir? Bunun eğitimini veren kurslar var. Her önüne gelen eğitim verirse işte sonucu bu.
Kurs arabasıyla değil de özel araçla eğitim alan acemi sürücüyü eğitmeni de durduramadı.
Otomobil yol kenarındaki marketi işleten Orhan Demir ve altı yaşındaki kızı Elvin suya böyle çarptı.
Kazada biz böyle kaldırımdaydık. Babamla Hasan perde çekerken üstüme vücuduma sular düştü, ayağımı araba ezdi.
Korkunç kazayı yaralı olarak atlatan baba kız hemen hastaneye kaldırıldı.
Kızımın ayağı böyle kırıldı alçıda. Önümden döndü. Kızım zaten bir anda kayboldu. Yani ben onun öldüğünü düşündüm.
Neyse ki korkulan olmamıştı. Elvin Su'nun kırılan ayağı alçıya alındı. Babası da kazayı vücudundaki eziklerle atlatmıştı.
Şimdi de oldukça ilginç bir hırsızlık olayını ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Bu Beyoğlu'nda dubleks bir bina efendim. İşte bu binayı gözlerine kestiren hırsızlar. Şu anda bir tanesini görüyorsunuz ama önce bölgede keşif yaptı. İçlerinden biri kedi gibi ikinci kat balkonuna tırmandı ve çaldığı dev ekran televizyonu aşağıdaki arkadaşlarına attı. Buraya kadar aslında her şeyi kusursuz gerçekleştirmişlerdi o hırsızlar ama ihbar üzerine gelen polislerden kaçamadılar.
Hırsız olduğu belli, sağa solu kesiyorlar. Çıktılar dışarı, peşinden baktım. Bir şeyler arıyorlar gibi. Sonra bahçe var şurada, bahçeye girdiler.
Kedi çevikliğiyle ikinci kata tırmandı. Beyaz yorgana sardığı televizyonu gözcülük yapan suç ortaklarına işte böyle bıraktı. Plan kusursuz işlemişti ama polise yakalanmaktan kurtulamadılar.
Aa, aşağı atacağım.
Üç hırsız Beyoğlu Gümüşsuyu'daki bu dubleks binayı gözlerine kestirdi. Bölgede keşif yapan çete evde kimsenin olmadığını bildikleri için hava aydınlık olmasına rağmen harekete geçti.
Üç tane adam sabahleyin geldi. Genç yani yirmi yaşlarında birileri. Geldi burada sağa solu kesti. Oraya buraya şuraya baktılar.
Bir kedi çevikliğiyle ikinci kat balkonuna tırmandı. Diğerleri ona aşağıda gözcülük yapıyordu. Balkondan içeri giren genç çaldığı büyük ekran televizyon hasar görmesin diye beyaz bir yorgana sardı. Ardından koca televizyonu aşağıda bekleyen arkadaşlarına attı.
Bina boş olduğu için rahat rahat çalışmışlar sabahleyin.
O anlara tanık olanların ihbarıyla polisler kısa sürede olay yerine geldi. Polisleri fark eden hırsızlar da panikle kaçmaya başladı. Hatta hızlı kaçabilmek için çaldıkları televizyonu bile yere attılar. O an için polislerin ellerinden kurtulsalar da bu fazla sürmedi. Kimlikleri tespit edilen hırsızlar evlerine baskın yapan polisler tarafından gözaltına alındı. Sonrasında adliyeye sevk edilen üç hırsız tutuklandı.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kardeşi Celal Kılıçdaroğlu'nu kaybetti sayın seyirciler. altmış sekiz yaşında vefat eden kardeşi abine yönelik eleştirileriyle sık sık da gündeme geliyordu aslında. Kardeşini kaybeden C H P liderine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir taziye mesajı gönderdi.
Partinin içindeki FETÖ'cüleri temizlemediği sürece soyadının kalmasını istemiyorum. Gitsin soyadını Gülen yapsın.
Türkiye onu abisine yönelik eleştirileri ve gösterdiği tepkilerle tanıdı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi Celal Kılıçdaroğlu altmış sekiz yaşında hayatını kaybetti.
C H P Genel Başkanı olarak Kemal abim gelmiyor. Neden gelmiyor? Ben çok şaşkın bir haldeyim. Anneler çocuklarını bekliyor. Annelerin yüzünü güldürelim artık.
Kocaeli'de yaşayan Celal Kılıçdaroğlu bir ay önce solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Abi Kılıçdaroğlu yoğun bakımda tedavi gören kardeşini bir ay önce ziyaret etti.
Nasıl hava?
Hava güzel, hava güzel.
Güzel. Evet.
Tavsiye ederim.
Tedavisinin ardından taburcu edilen Celal Kılıçdaroğlu dün akşam evinde aniden fenalaştı. Yakınları hemen ambulans çağırdı. Eve gelen sağlık ekipleri Kılıçdaroğlu'nun kalp yetmezliği sebebiyle hayatını kaybettiğini belirledi. Celal Kılıçdaroğlu için Tavşantepe Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Kardeş acısı yaşayan Kemal Kılıçdaroğlu üzgündü. Kılıçdaroğlu'nu acılı gününde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül de yalnız bırakmadı.
Belediye otobüsü sağ tarafta okulun yanında.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bir mesajla Kılıçdaroğlu'na taziyelerini iletti.
Karadeniz gazının karaya taşınabilmesi için geri sayım başladı. Müjde buydu aslında. Karadeniz doğalgazı işleme tesisi inşaatında incelemelerde bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, iletim hatlarının tamamının inşaatının bittiğini, kısa bir süre sonra da devreye alınacağını duyurdu.
Deniz tarafındaki iletim hatlarının tamamının inşaatı bitmiş durumda. Test işlemleri ve devreye alma işlemleri yapılıyor.
Çalışmalar büyük oranda tamamlandı. Karadeniz'de keşfedilen altı yüz elli metreküplük doğalgazın karaya çıkarılması için geri sayım başladı.
Bu gazı bu tesisten alıp ulusal doğalgaz iletim sistemine bağlayacak boru hattı da tamamlandı. Yine orada da test ve devreye alma işlemleri devam ediyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Zonguldak'taydı. Kilyos'ta yapımı devam eden Karadeniz Doğalgazı İşleme Tesisi inşaatında incelemelerde bulundu. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Dönmez, amacımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Karadeniz gazını milletimizle buluşturmak dedi.
E, bu projemiz Türkiye yüzyılının en e, önemli projelerinden birisi olacak. Sahada şu anda hummalı bir çalışma var. yedi yirmi dört esasıyla durmaksızın, duraksamaksızın çalışıyoruz. Temel amacımız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu gazı milletimizle buluşturmak.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bölgeye adeta çelikten bir şehir kurdu. iki bin yirmi üçte kullanıma girmesi beklenen gazın işlenmesi ve taşınması için yürütülen çalışmalar hem karada hem de deniz dibinde hız kesmeden devam ediyor.
Türkiye Petrolleri burada bu çalışmayı yaparken ciddi bir kabiliyet ve yeteneğini de geliştiriyor. Bir gurur vesilesi. Başta Karadeniz olmak üzere hiç şüphesiz Akdeniz'de, dünyanın farklı coğrafyalarında da bu ve buna benzer projeleri hayata getirebilecek kabiliyetleri kazanıyoruz.